İki gün önce, hiç unutmuyorum. İki gün önce emlakçıdan mesaj geldi. İki aydır ev bakıyorum biliyorsunuz az çok. Dedi ki tam sana uygun bir ev buldum. Dedim ki gene aynı tatava. Bana göre bir ev değildir. Bir yolladı evi. Çok güzel. Ulan dedim ben burayı tutarım. Önce fotoğrafları yolladı, inanmadım. Sonra dün değil evvelsi gün daha hiç uyumamışken sabah on sularında bana mesaj attı. Gelip görmek ister misin evi diye. Tamam dedim. Holmes'u aldım yanıma. Holmes de uyumuyordu. Bastık gittik. Mevkiyi, bölgeyi falan söylemiyorum. Abi ev o kadar güzel ki. Bir yandan da e, videoya çekiyor Holmes. <clears throat> Ulan tam aradığım gibi. Fiyatı tam aradığım gibi. İşte garajı var. Ya bütün detaylarını girmiyorum şeylere. <clears throat> Bütün istediğim her şey evin içinde yüklü geliyor yani. Paket olarak gelmiş. Ulan bir soru işareti var, altyapı. Sağ olsun Turkcell de ilgilendi. Hemen Turkcell'e yazdım. İşte genel müdürlükte birkaç kişi vardı bu problem için tanıştım. Onunla konuş, bununla konuş, Ali ile konuş. Bir dediler ki binlik altyapı var. Fiber. Allah. Böyle içimde bir heves oldu yani, orayı tutmak istedim böyle çok. Hani bir an önce parasını verip giresim geldi, anladın mı? Yeni bir hayat, yeni bir şey, düzen. Hevesliyim yani. Üç yıldır aynı apartmanda oturuyorum. Bir daraldım yani biraz. İçeriklerime de katkısı olacak. Biz Holmes'le evi gezdik, eve bayıldık. Ondan sonra döndüm, işte Turkcell'le konuştuk. Turkcell dedi ki e, biz bakarız altyapısına. Baktılar, altyapı da güzel. Dün hiç uyumadım o yüzden. Dedim sabah olduğu zaman yardırır giderim. Ev sahibiyle konuştuk, her şey güzel. Emlakçı her şey güzel. Ee, bugün de yani bu sabah da pazarlık yapacağız. Ve de imzayı vuracağım. Neyse, sabah gittim, babamla bir işim vardı, babamı hallettim falan. Sonra Klaf da hiç uyumamış, Klaf duşa muşa girdi, o da benimle gelecekti. Babama izlettim evi falan, çok beğendi. Bekliyorum, arabanın içindeyim. Emlakçıyı aradım. Hayırlı olsun. Eyvallah eyvallah. Eyvallah. Emlakçıyı aradım, dedim ki kardeş, uyuyordu bir de emlakçı, uyandı. Dedim ben on gibi on bir gibi geleceğim. Tamam dedi, gel falan ama ben gene de bir ev sahibini arayayım dedi. on dakika sonra geri bir döndü bana. Emlakçı demiş ki, pardon ev sahibi emlakçı demiş ki, dün gece babam bu ev için kapora aldı. Evi veremeyiz size.
Bir sinirlendim. Dedim böyle bir şey olabilir mi yani? Dünyanın yolu. İki gündür gidiyorum geliyorum. Dedim bana acil ev sahibinin ev numarasını ver. Onu yolladı, ev sahibini aradım. Bak dedim abicim, canım abim. Aklında kalan bir şey mi var? Fiyat mı canını sıktı? Bekar olmam mı canımı sıktı? Ne sıktı yani? Bunun bir sebebi olmalı yani. Sen bana şu an ayak yapıyorsun. Hayır öyle bir şey yok, babam vermiş de falan. Bir içimde kaldı. Hani beş dakika sonra her işte bayır vardır dedim, geçtim de. Ya bu iki gündür üç gündür kafam oradaydı. Pat dedi bugün yalan oldu. Şimdi bizim çocuklarla ev bakıyoruz hala bir yandan. Yok abi. Çok üzüldüm ya. Vallahi taşınacaktım, tutacaktım. Bütün ekibi toplayacaktım. Boya yayını, işte uğraşma yayını, mobilyaları döşeme yayını bilmem ne. Oo, ne hayallerim vardı. Eyvallah arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ama büyük ayak var yani işin içinde. Kesinlikle büyük ayak var. Ya günahını da almayayım kimsenin ama. Oğlum keşke olsaydı demeyin. Belki de olmaması gerekiyordu yani. Bilmiyorum ama ev çok güzeldi ya. Bahçeli bahçeli ve çok ucuzdu fiyatı. Ya çok ucuz demeyeyim de şimdi kimine göre de ama bizim böyle içerik maksadıyla yapabileceğimiz şekilde bizim diğer influencerların oturduğu evleri fiyatları da biliyorum. Bana çok uçuk gelir her zaman o fiyatlar. Yalan yok. Ee, ama bu tam ederiydi yani. Siktir et kaç para olduğunu yazma şimdi.